En kolay kandırma Allah adıyla olur kardeşler. Mesela bu toplumu kandırmak için kurulmuş bir teşkilat vardır. Diyanet İşleri Müdürlüğü. Sadece ve sadece amacı bu toplumu kandırmaktır. Avam olmaksızın müstekbirler olmaz. Bugün şu ülkede gece gündüz çalışıp vergi verenler olmasa, tamam mı? Bu ülkenin kaymağını yiyen 50-100 kişi olmaz yani. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan tevhid mücadelesi tevhid erleriyle toplumun hakim otoriter tabakası arasında gerçekleşmiştir. Tevhid erleriyle toplumun bir kavgası yoktur. Zaten toplum avamdır. Liderler, önderler, büyükler, doğru söylediği zannedilen kişiler, işte günümüzde Diyaneti, işte günümüzdeki imamı, günümüzdeki profesörleri doğru söylüyor, onlar bilenler, onun peşinden gider. Tevhid erlerinin halkla, avamla bir kavgası olmamıştır. Bundan dolayı Hud suresine baktığınız zaman ve kâlel mele'u, mele de dedi ki, kavminin içinden önderler dedi ki, hep böyle atıf vardır ayetlerde. Tevhid davetine öncelikle karşı çıkan kimdir? Toplumun otoriter kesimi, hakim kesimi. Niçin? Çünkü tevhid daveti onların koltuklarını sallıyor. Tevhid daveti onların makamlarını sallıyor. Tevhid daveti onların mevkilerini sallıyor. Tevhid daveti onların dünyalıklarını elinden almayı hedeflemiş. Yani insanları sömürerek elde ettikleri makamı, malı, mülkü tevhid daveti hayır diyor. Zulüm yasaktır size diyor. İnsanları sömüremezsiniz. İnsanları kendinize kul yapamazsınız. İnsanlar sadece Rablerine kul olacaklar diyor tevhid daveti. Bundan dolayı tevhid davetinin önüne hemen ne geliyor? Hakim otoriter sınıf çıkıyor. Şimdi hakim otoriter sınıf avam bu tevhid davetine olumlu icabet ederse, avam bu tevhid davetine olumlu icabet ederse ellerindeki mevkiyi, makamı, saltanatı kaybedeceklerini çok iyi biliyorlar. Bundan dolayı hakim otoriter sınıf, toplumun müstekbirleri, toplumun mele sınıfı, toplumun ileri gelenleri, tağutları bir taraftan tevhid davetçileriyle mücadele ederken bir taraftan da halkı ne yapmışlardır? Kandırma çalışmasında avamı kandırmak, avamı tevhid davetçilerine inanmamalarını sağlamakla uğraşmışlardır. Mesela bununla ilgili yüzlerce ayet vardır, onlarca ayet vardır ama Furkan suresinden bir ayet okuyacağım. Oldukça ilgi çekici bir ayet. Ve kâlû mâ lehâzer rasûl. Bu nasıl bir rasul diyorlar. Ye'kulu ta'am ve yemşî fil esvâk. Yemek yiyor, çarşıda pazarda geziyor. Şimdi Mekkeli müşrikler normalde risalete inanan insanlar değil mi? Risalete inanan insanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Mücadele ederken gidip ehli kitaba sormuyorlar mı? İşte biz nasıl mücadele edelim, ne yapalım soruyorlar. Sizce Mekkeli müşrikler risalet müessesesini ve bir peygamberin nasıl olması gerektiğini bilmiyorlar mı? Çok iyi biliyorlar. Ama buna rağmen sonuçta İbrahim Aleyhisselam'a iman ettiğini iddia ediyorlar. İbrahim Aleyhisselam onların atası. Peki İbrahim Aleyhisselam yemek yemiyor mu diyordu. Çarşıda pazarda gezmiyordu. Kabe'yi inşa etti işte, onu biliyorlar. Tamam. Peki bu cümleyi niçin söylüyorlar? Bakın Mekkeli müşrikler bir Resulün yemek yiyebileceğini, çarşıda pazarda dolaşabileceğini, onlardan biri olacağını çok iyi biliyorlar. Onlar gerçi bunu biliyorlar. Ama ne diyorlar? مَا لَهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Bu nasıl bir Resul ki sokaklarda geziyor, yemek yiyor. Levla unzile ileyhi melekun. Ona bir melek indirilmeli değil mi? Gidin ehli kitaba sorun. Bir Resul'e melek indirilmeli mi değil mi diye. Madem kafanızda böyle bir kuşku var değil mi? Madem zihninizde böyle bir kuşku var, gidin Yahudi ve Hristiyanlara sorun. Veya oradaki bilginlere sorun. Bir peygamber geldiği zaman onun yanında bir melek olur mu olmaz mı? Feyekunu ma'hu nezira. Onu koruyan bir melek olması gerekir mi? Halbuki onlar bu sözlere inanarak ve itikad ederek söylemiyorlar. Dikkat edin. Diyorlar ki mesela bir başka ayet ve kâlellezîne keferû in hâzâ illâ ifkun ifterâhu ve a'ânehu aleyhi kavmun âkharûn fakat câ'û zulmen ve zûrâ ve kâlû esâtirul evvelîn iktetebehâ fehiye tumlâ aleyhi bukreten ve asîlâ. Bu bir uydurmadır. Buna başka birileri öğretiyor. Gece gündüz okuyor. Bu da gelip bize anlatıyor. Kim öğretiyorsa gidin öldürün, Muhammed'in işini bitirin, öyle değil mi? Meseleyi çözmek kolay değil mi? Eğer Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme öğretiyor dedikleri bir köle. Öğretiyor dedikleri Hristiyan bir köledir. O öğretiyor diyorlar. Tamam. Sizce bu sözü inanarak mı söylüyorlar? Ha? Madem Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem o köle öğretiyor ve siz o söz ve kelam karşısında aciz kaldınız. Gidin o köleyi ne yapın? Öldürün, işi bitirin. Ya da tam öğretirken yakalayın, işte üçkağıtçıyı yakaladık. Bak o öğretiyordu. Ondan aldığını Allah'tan diye bize. Bak bunu demediler. Bu sözlerin altında yatan etken nedir biliyor musunuz? Avamı kandırmak. Çünkü avam cahildir, bilmez. Avam nedir? Cahildir, bilmez. Avamı kandırmak. Ve kendi yani avamı, şimdi avam kendilerinin kul ve kölesi ya. Firavun İsrail oğullarını Musa aleyhisselam ile birlikte çıkmaktan niçin men ediyor? Çünkü avam olmaksızın müstekbirler olmaz. Bugün şu ülkede gece gündüz çalışıp vergi verenler olmasa, tamam mı? Bu ülkenin kaymağını yiyen 50-100 kişi olmaz yani. Olmaz. Bu ülkenin halkı tamamen hadi biz gidiyoruz dese onlar bitti.
Bundan dolayı onları kandırmak gerekir. Halkı ne yapmak lazım? Kandırmak gerekir. Halkı aldatmak lazım. Vahye karşı, şer'i esaslara karşı, tevhidi esaslara karşı halkı ne yapmak lazım? Aldatmak lazım. İşte dün Mekkeli müşrikler toplumunu bu şekilde kandırdılar. Bugün de işte farklı farklı kurumlarla, farklı farklı sihirbazlarla, medyasıyla, hocalarıyla, sırf mesela bu toplumu kandırmak için kurulmuş bir teşkilat vardır. Diyanet İşleri Müdürlüğü. Sadece ve sadece amacı bu toplumu kandırmaktır. Başka hiçbir gayesi yoktur. Bundan dolayı Kemalist, İslam düşmanı cumhurbaşkanlarından bir tanesi biz İmam Hatipler açmakla, Diyanet İşleri Teşkilatı'nı kurmakla devrim bahçesini suluyoruz demiştir. Ben de yazdım isimli kitabında. Biz devrimin bahçesini suluyoruz demiştir. Görevi sadece nedir? Halkı kandırmaktır. Bu bilgi burada dursun. Bunun karşılığında vahiy defalarca ama defalarca buna karşı uyarmıştır. Mesela Allah subhanehu ve teala ya eyyühen nasu, ey insanlar, inne va'dallahi hakkun. Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın vaadi haktır. Dünya hayatı sizi kandırmasın, diğer kandırıcılar da Allah adıyla sizi kandırmasın diyor. Fatır suresinde ve Lokman suresinde aynı ayet iki yerde geçiyor. Dikkat edin. İnne va'dallahi hakkun. Allah'ın vaadi haktır. Ve dikkat edin. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Bir de فَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغُرُورُ. Gururlar yani aldatıcılar da Allah adıyla sizi Allah'a güvenerek Allah'ın adıyla sizi aldatmasın. Aldatma neyle gerçekleşecek? Allah'ın adıyla gerçekleşecek. Bir, Allah subhanehu ve teala buna karşı insanlar özellikle ne yapıyor? Uyarıyor. Herkes bu ayeti okumalı, bu ayetin üzerine düşünmeli, bu ayeti bizler de düşünmeliyiz ve ne yazık ki içinde yaşadığımız toplum hiç düşünmüyor ama bunu tefekkür etmeli. Acaba ben Allah adıyla kandırılıyor muyum diye. Acaba ben Allah adıyla ne yapıyorum? Kandırılıyor muyum diye içinde yaşadığımız toplumda bu ayeti ne yapmalı? Uzun uzun tefekkür etmeli, uzun uzun düşünmeli. Bir, kandırma, en kolay kandırma Allah adıyla olur kardeşler. Özellikle Allah adına hareket eden, Allah'ı razı etme çabasında bulunan, ihlası sebebiyle demokrasi oy atan, ihlası sebebiyle tarikatların peşinden giden bir insanı kandırmak neyle mümkündür? Allah senden bunu istiyor dediğin zaman o insan kandırır. Kandırılır. İşte öyle demiyorlar mı? Allah sizden bunu istiyor. Allah sizden bu şirk koşmanızı istiyor. Allah sizden tarikatların peşinden gitmenizi, ölülerden istimdatta bulunmanızı istiyor. Allah için yani. Ve bu şekilde kandırılıyor. Buna karşılık Allah subhanehu ve teala özellikle uyarıyor. İnne şeytane lekum aduvvun. Şeytan sizin için bir düşmandır. Siz de onu ne yapın? Düşman edinin buyuruyor.